i20Türkiye'den merhaba arkadaşlar. Bizim size verdiğimiz videonun altındaki linkten direkt bu programı kuracaksınız. Tıkladığınızda şöyle bir sürü şey çıkacak arkadaşlar. Öncelikle şu ilk 3 tanesinin yani Türkiye desteği yok. Bunlar hareket halindeyken bunları kullanamıyorsunuz. Hareket halinde kullanmak istiyorsanız sizden bir para istiyor. Bu para da PayPal üzerinden olduğu için bunlar ülkemizde kullanılmıyor. Yani bu ilk 3 tane hiç yüklemekle uğraşmayın. Zaten herhangi bir gelişme olursa biz size bu 3 tanesi için de yardımcı olmaya çalışırız. Burada kuracağınızlardan bir tanesi şu Mirror Plus olan bu arkadaşlar. Bunu kuracaksınız aynen bu şekil. Yükle diyeceksiniz. Ondan sonraki diğerine geçelim. Hemen bitti diyelim. Buradan ikincisi arkadaşlar şu altta Christ ile başlayan CAR Stream yükleyeceksiniz. Versiyon 2.0.4'ü yüklersiniz. Yine bu şekilde yükleyecek. Arkadaşlar bunları yükledikten sonra bir kereye mahsus girin. Çeşitli izinler isteyebiliyor sizden. Bu izinlerin hepsine evet demeniz zorunludur. Gene en altta şurada Screen 2 Auto var arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani bunu da kurabilirsiniz telefonunuza. Bir de bunu deneyebilirsiniz. Bu da gerçekten çok üst düzey bir program. Ama çeşitli, yani şu an hala beta halinde, tam gelişme aşamasında birçok kişide problem yaratabilir. Ama denemek istiyorsanız da bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videonun ikinci kısmına geçeceğiz. İkinci kısımda da araçtan bunları nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. Tabii şuradan geçmeden önce ben size şunu da göstereyim arkadaşlar. Mesela demin demiştim ya, yüklediniz. Çeşitli izinler alabilir. Şu an benden istemedi. Mirror'a bakalım. Evet, ikisi de benden izin istemedi. Ama sizden isteyebilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Buna bakalım. İkinci adımda göreceksiniz. i20Türkiye'den merhaba. Bugün sizlere bu Android Car nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Öncelikle arkadaşlar Android 10 ve üzeri telefonlarda bu gömülü olarak geliyor. Play Store'dan direkt Android Auto'ya bakabilirsiniz. Şu şekil buraya Auto yazdığınızda, şöyle Auto yazdığınızda zaten çıkacaktır. Ama çıkmadı şu an. Android yazalım. Android Auto diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi en üstte çıktı. Bastık. Şu an zaten yüklüdür. Bunu bu şekilde bakabilirsiniz. Eğer yoksa da Google'dan bunu indirebilirsiniz veya Play Store'unuzda mevcuttur. Şimdi bunun telefonunuzda var olduğunu düşünüyoruz.
Bu arada arkadaşlar şimdi bu ekran gelecek. Soracak burada. Fotoğraf diyebilirsiniz veya dosya diyebilirsiniz. Aynı şekilde şimdi teyipte de ekran yansıtmada Android Auto gözükecek. Şuna bastık. Şimdi arkadaşlar sizlere CAR Stream diye bir program vereceğiz. Bir de Mirror Plus diye bir program vereceğiz. Bunların ikisi de arkadaşlar bizim videomuzun altında ama Facebook grubumuzda bulunacaktır. Facebook grubumuz i20 Türkiye'dir. Zaten videonun altında hangi gruptan bulabileceğinizin bilgileri mevcut olacaktır. YouTube için konuşuyorum. Zaten Facebook'tan erişebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar teybimize bir yandan da şurada şöyle kalsın. Bu ekrana geldikten sonra şuna basacağız. Şurada şimdi CAR Stream yazıyor. Bir de gördüğünüz gibi Mirror Plus yazıyor. Bunda ekran yansıtıyorsunuz arkadaşlar. Bu ekranın aynısını oraya verebiliyoruz. Öncelikle bunu gösterelim. Buna bastınız. Zaten bu hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunun bir ufak bir kurulumu olacaktır telefonunuzu ilk kurduğunuzda. Bunu zaten size yönlendiriyor. Şimdi buradan bastığımızda bakın telefon ekranını aynen oraya yansıtacak. Şöyle bir şey gelecek. Şimdi başlat diyelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi şöyle şimdi ben size şuradan bir daha açayım. Şu an ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Birebir şöyle yapalım. Şimdi telife girmemesi için de hemen birkaç saniye TRT açayım ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ekranı oradan verebiliyoruz. Ama telif nedeniyle de hemen kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci programımız Mirror Plus'a geçeceğiz. Hani yani şunu anlattık size. Şimdi Car Stream'e geçelim. Car Stream'de de arkadaşlar bastığınızda direkt YouTube gelecektir. Buradan şimdi sesini kapatalım. Şurada hatta durduralım. Şu an bu ekran bu şekilde gelmektedir arkadaşlar. Şuna bastığınızda şuradaki butona bastığınızda ekranı genişletir. Bizim şimdi şuradan video başlamasın. Evet. Çünkü şikayet edebiliyorlar arkadaşlar. Hani tekliften kaynaklı. YouTube ekranınızda bu şekilde kullanabiliyorsunuz diyelim. Yani iki program şu an ben size hızlı bir şekilde anlattım. Mirror Plus ve CAR Stream. Bunlar Android 10'larda standart olarak mevcut. Eğer Android 10'un altındaysa bunları kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrardan açalım. Tekrar size göstermek amaçlı açalım. Basalım. Evet, geldi. İşte gördüğünüz gibi buradan istediğiniz bir videoya erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gene arama butonundan ister telefondan yönetebilirsiniz, ister oradan. Şöyle 20 yazalım. Mesela Türkiye diyelim ve aratalım. Kendi videolarımıza telif olmadığı için herhangi bir problem yaşamayız arkadaşlar. Şu bizim kanalımız. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan şu videoyu açalım.
Türkiye'den merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün araç içi LED uygulamasını göstereceğiz.
Şu an
Ön konsolun altına yaptığımız arkadaşlar.
gördüğünüz gibi kendi videomuzu oynatabiliyoruz arkadaşlar.
Yani ayaklarının alt kısmına yaptığımız bir LED uygulaması.
Anlatım bu kadar arkadaşlar. Destek ve teknik bilgi için i20Türkiye Facebook grubundan yardım alabilirsiniz.
Daha Arkadaşlar burada.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.